Amma yaptın he babaanne. Kızlar eve çıkmışlardır. Hadi gir gir.
Yok, bu iş böyle olmayacak, anlaşıldı.
Ne anlaşıldı babaanne?
Artık bu uşak benden de korkmaz. Bunun hakkından tek gelen vardır.
Hayır. Ee, sakın sakın babaanne aklından geçeni yapmayacaksın.
Kim demiş? Ha bak da gör. Ha bunlara iyilik yaramay. Kıyamadım dedim toprağım duymazsın. Ah, kardeş katili olmasın. Bakalım bunlar ne edecekler toprağım gelince.
Babaanne sakın! Ba- babaanne toprak karıştırma bak. Vallahi kan çıkar.
Ya pul, pullu bir dur.
Babaanne ver şunu. Durmam. Ba- babaanne ver telefonu.
Ver. Vermem. Bırak toprağımı.
Babaanne, hayırdır bu saatte?
Ver dedim sana.
Vermem. Bırak toprağımı.
Bırakma. Ay ver dedim sana be kadın.
Oha. Ne oluyor lan orada? Leyla.
Ya vereceğim de ne olacak? Kapatacaksın onu.
Kapatırım tabii. Topraktan uzak duracaksın Pembe Sultan. Ver dedim sana.
Babaanne versene daha, amma inat ettin sen daha.
Kız Pulli in tepemden.
İnmem. Ver toprağı. Ver.
Leyla, sen benim için kavga mı ediyorsun kız? Babaanne, versene Leyla'yı. Ya ver karımı dedim daha.
Bak karımı ver dedi. Karısı kim? Benim. Duydun işte. Ver.
Nah veririm. Nah veririm. Hani sen onu boşadıydın? Hani karısı değildin? Ha? Bana bak Pulli, bana bak. Ay, dalacağım saçlarına. Toprağım, aslanım.
He babaannem he. Neyin kavgasıydı o, bir veremedim beni.
E verseydim de ağzını kapasaydı, he mi? Zaten sinirlenmişim. Toprak, yetişmen lazım.
Neye babaanne?
Çınar kızım birine sarılmış ayrık otu gibi. Sonra da Allah ne verdiyse.
Hop hop, Pembe Sultan. Ayıp oluyor ama. Delikanlı çocuk şimdi.
He, pabucumun delikanlısı. Kızlar da gecenin bir körü sarhoş adamı alsınlar eve getirsinler. Ha bizim delikanlı da ona döşek sersin.
Düşek mi serdi?
Lan! Babaanne ne diyorsun sen? Senin ağzından çıkanı kulağın duyar mı?
Ha benimkisi duyay da seninkisi de duyay mı bilmem. Ha böyle giderse olacağız el aleme maskara. Sağır Sultan duyacak. Defne'nin penceresine tırmansınlar, Çınar de ses çıkarmasın.
Ne? Kim tırmandı lan Defne'nin penceresine?
Uh, sağda gün doğdu. İyi ki seni kitlemişim. Devirmişsin pulları, yataysın anca uyu. Hiç düşünme. Çocuğun kalktı mı, iyi mi kalktı, kötü mü kalktı, aç mıdır, tok mudur?
Vallahi pes. Sen artık kendini aştın babaanne. Hem gel beni buraya kilitle hem de gel rivriv yap.
Riv riv yapılmaz, edilir. Kaç senedir öğrenemedin. Toprağım gelene kadar seni burada kilitli tutacaktım. Acıdım. Çocuğunu yedirdim. Servisine bindirdim. Mektebine gönderdim. Aferin bana. Huh! Toprağım geldi. Aslanım geldi. Ula hepinizi muma çevirecek. Almayacaksın.
Neyi almayacağım?
Dün gece yiyip bitirdiğin kızı.
He anladım.
Ula almayacaksın o kızı.
Hey babaanne bağırma da.
Ay babaanne kulağımın zarını patlattın vallahi ama.
Ula almayacağım desin susayım.
He babaanne almayacağım. Hiç ısrar etme.
Ben ne dedim? Almayacaksın dedim. Sanki dedim al o kızı. O kızdan gelin olmaz.
Olmaz.
Olursun sonra ağabeyin toprak gibi.
Olurum.
Sonra al başına belayı.
Alırım.
Almayacaksın dedim la.
Günaydın barutçular. Hayırdır ya, neyi alıp veremediniz? Babaannem çınlattın apartmanı.
Uy hayırsız uşak oltası. Ya cicikçi getirirsin benim başıma ya şarapçı.
Babaanne bir dur da otur yerine. Defne abim sen de hadi kaybol.
Ya abi arabam kaç gündür Araslarda kaldı. Sen beni bir oraya atsaydın da. Ay babaannem bir dur.
Ben burada hattı müdafaa yapıyorum. Sen bana lojistik diyorsun ya. Git bir taksiye bin hadi.
Ay, uy kendi elleriyle yolladı itlerin yuvasına kızı. Yo ben çok iyi etmişim toprağımı çayırmakla.
Ne ettin, ne ettin?
Toprağımı aradım. Senin yiyip bitirdiğin kizi anlattım. Cicikçiyi de anlattım. Şarapçıyı da anlattım. Tirmananı da anlattım. Oh ağzıma sağlık.
Babaanne gömdün, bir kürekte toprak ataydın.
Gerçi onu da yaptın ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.